Ete, vejetaryen ve vegan diyetlere yönelik tutumlar, ambivalansın rolü üzerine bir inceleme. Birleşik Krallık'ta vejetaryenlik giderek daha popüler hale geliyor ve güncel tahminlere göre nüfusun %7'si vejetaryen diyet uyguluyor. Bu çalışma, 4 farklı beslenme grubunun et yiyenler, etten kaçınanlar, vejetaryenler ve veganlar, tutum ve inançlarını inceledi ve bu tutumların her diyeti takip etme niyetlerini nasıl etkilediğini araştırdı. Ayrıca, tutumsal ambivalansın, karışık duygular, moderatör bir değişken olarak rolü değerlendirildi. Araştırmanın bulguları ve analizler. Çalışmada 111 kişi, 25 et yiyen, 26 etten kaçınan, 34 vejetaryen, 26 vegan yer aldı. Katılımcıların kendi diyetlerine karşı daha olumlu, farklı diyetlere karşı ise daha olumsuz tutumlar sergiledikleri gözlemlendi. Planlı davranış teorisine göre yapılan regresyon analizleri, tutumlar, öznel normlar ve algılanan davranış kontrolünün diyet seçiminde önemli öngördürücüler olduğunu gösterdi. Ancak, vejetaryen diyet söz konusu olduğunda, öznel normların etkisi önemsiz bulundu. Ambivalansın düşük olduğu durumlarda tutumların daha güçlü bir öngörücü olduğu görüldü. Bu da, tutumsal karışıklık azaldıkça, bireylerin diyet seçiminde daha kararlı olduklarını gösterdi. Giriş. Bir zamanlar tuhaf ve alışılmadık olarak görülen hayvansal ürünlerden kaçınma temelli alternatif diyetler, son yıllarda daha geniş kabul görmeye başlamıştır. Birleşik Krallık'ta yaklaşık 4 milyon kişi vejetaryen beslenme alışkanlıklarına sahiptir ve bu oran nüfusun %7'sini temsil eder. Gençler arasında bu oran daha yüksek, yaklaşık %12 olarak rapor edilmiştir. Aynı eğilim, Avustralya'daki gençlerde de gözlemlenmiştir. Ayrıca, Birleşik Krallık nüfusunun %41'inin daha az et tüketmeyi tercih ettiği tahmin edilmektedir. Vejetaryenlik kapsamında bireyler kırmızı etten tamamen kaçınma, et, balık ve yumurtadan kaçınma, lakto-vejetaryen veya tüm hayvansal ürünlerden uzak durma, vegan gibi farklı düzeylerde hayvansal ürünlerden kaçınabilir. Veganlar, tüm hayvansal ürünlerden tamamen uzak durarak en katı diyet grubunu oluştururlar. Et tercih etme sebepleri. Çalışmalar, et tüketimini tercih edenlerin bunu genellikle lezzet, sağlık ve maliyet nedeniyle seçtiğini ortaya koymuştur. Diğer nedenler arasında başkalarının baskısı, etin tadının beğenilmesi, vejetaryen yemeklerin seçeneklerinin sınırlı veya hazırlamasının zor olması gibi etmenler bulunur. Et ve hayvansal ürünlerden kaçınma sebepleri. Et ürünlerinden kaçınmayı tercih eden bireyler için sağlık, etik, tiksinme ve sosyal etkiler gibi faktörler ön plana çıkmıştır. Vejetaryenler arasında ise daha çok etik nedenler ön plandadır. Bu çalışmada et yiyenler, etten kaçınanlar, vejetaryenler ve veganlar dört farklı grup olarak ele alınmış ve bu grupların beslenme tercihleri arasındaki tutum ve inanç farklılıkları incelenmiştir. Bu gruplar, et yemekten veganlığa uzanan bir spektrum üzerinde yer almakta, veganlık ise en fazla kısıtlamayı gerektiren diyet olarak öne çıkmaktadır. İnançlar. Önceki çalışmalar, et tüketimi ve vejetaryen diyetler hakkındaki inançların hem olumlu hem de olumsuz bir dizi inançla ilişkili olduğunu göstermiştir. Bu çalışmanın ana hedeflerinden biri, farklı diyet gruplarındaki kişilerin her bir diyetle ilgili inançlarının nasıl farklılaştığını karşılaştırmaktır.
Hipotez, bireylerin kendi diyetlerine karşı en olumlu, kendi diyetlerinden en uzak olan diyete karşı ise en olumsuz inançlara sahip olacağı yönündeydi. Bu çalışma, bireylerin farklı diyetlere yönelik kendi inançlarını serbestçe ifade etmelerini sağlamak için açık uçlu bir yöntem kullandı ve ardından bu inançlar iki ayrı ölçekle değerlendirildi. Planlı davranış teorisi, psikoloji alanında etten kaçınma, vejetaryenlik ve veganlık üzerine yapılan araştırmalar oldukça sınırlıdır. Bu alanda birkaç çalışma yapılmış olup, bunlardan biri Santos ve Booth'un etten kaçınma sebeplerini araştırdığı çalışmadır. Bu çalışmada etik, sağlık endişeleri, duyusal faktörler, tiksinme ve arkadaş etkisi gibi nedenler belirlenmiştir. Conner ve Van Dijk'in çalışması ise planlı davranış teorisi çerçevesinde vejetaryen ve vejetaryen olmayan bireylerin vejetaryen diyet hakkındaki inançlarını karşılaştırmıştır. Bu çalışmada vejetaryen katılımcıların daha olumlu tutumlar, inançlar ve güçlü vejetaryen diyet niyetlerine sahip oldukları bulunmuştur. Bu çalışma, yalnızca et tüketimi, vejetaryen ve vegan diyetler hakkındaki farklı inançları belirlemeyi amaçlamakla kalmamış, aynı zamanda bu diyetlere yönelik tutumların, bireylerin bu diyetleri uygulama niyetlerini nasıl etkilediğini incelemek için TPB modelini kullanmıştır. TPB modeli, birçok davranışın, özellikle gıda ile ilgili davranışların anlaşılmasında kullanılan bir çerçevedir. Bu teori, bireylerin belirli bir davranışı seçme niyetinin, bu davranışın gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini öngördüğünü belirtir. Davranışsal öngörüler davranışın belirleyicileri iki ana gruba ayrılabilir. Niyet, bireyin belirli bir davranışı gerçekleştirme planı. Davranışsal kontrol algısı, bireyin bu davranışı gerçekleştirme becerisi hakkındaki inancı. Niyetin belirleyicileri üç faktördür. Tutum, davranışın genel değerlendirilmesi. Öznel norm, diğerlerinin bu davranışı gerçekleştirmeyi uygun bulup bulmadığına dair inançlar. Algılanan davranışsal kontrol, PBC davranışın ne kadar kontrol edilebilir olduğuna dair algılar. Çalışma, et yiyenler, etten kaçınanlar, vejetaryenler ve veganların kendi diyetlerini sürdürme niyetlerini inceledi. Hipotez, her diyet grubunun kendi diyetine yönelik en güçlü niyetlere sahip olacağı ve tutumlar, öznel normlar ve algılanan kontrolün bu diyetleri takip etme niyetini etkilediği yönündeydi. Ayrıca, her grubun kendi diyetine yönelik daha olumlu tutumlar, daha güçlü sosyal baskılar ve daha fazla kontrol algısına sahip olacağı ve tam tersi durumda bu etkilerin daha zayıf olacağı öngörüldü. Örneğin, et tüketimi ve veganlık. Öz kimlik, bir bireyin kendisini belirli bir davranışla ilişkilendirme derecesini ifade eder. Planlı davranış teorisi ile uyumlu olduğu düşünülür. Çünkü her ikisi de davranışların bilinçli ve rasyonel kararlarla şekillendiğini varsayar. Bu nedenle bazı çalışmalar TPB'ye öz kimliği ek bir değişken olarak dahil etmiştir. Bu çalışmalarda öz kimliğin, kişinin davranış niyetleri üzerinde bağımsız bir öngörücü etkisi olduğu bulunmuştur. Bu çalışmada da et tüketimi veya etten kaçınmanın bir bireyin sağlıklı beslenme kimliğiyle ilişkili olabileceği düşünülmüş ve öz kimlik, sağlıklı beslenici kimliği olarak ölçülmüştür. Hipotez, öz kimliğin diyet niyetleri üzerinde bağımsız bir öngörücü olacağı yönündeydi.
Tutumsal ambivalans. Tutumsal ambivalans, aynı nesneye karşı hem olumlu hem de olumsuz değerlendirmelerin bir arada bulunması olarak tanımlanır. Geleneksel tutum ölçüm yöntemlerinin aksine, bu yaklaşım insanların hem olumlu hem de olumsuz değerlendirmelere aynı anda sahip olabileceğini kabul eder. Ambivalansın, tutumun gücünü etkilediği düşünülür ve bu da kararsız tutumlarla ilişkilidir. Çalışmada, katılımcıların diyetler hakkındaki olumlu ve olumsuz tutumları ayrı ölçeklerle ölçülerek ambivalans hesaplanmıştır. Bu çalışmada, et yiyenler, etten kaçınanlar, vejetaryenler ve veganlar arasında et, vejetaryen ve vegan diyetlere yönelik tutumsal ambivalans düzeyleri karşılaştırıldı. Katılımcıların kendi diyetlerine karşı en az, yakın diyetlere karşı daha fazla ambivalans sergileyeceği öngörüldü. Örneğin, et yiyenlerin vejetaryen diyetlere karşı daha fazla ambivalans hissetmeleri bekleniyordu. Ayrıca, ambivalansın tutum ve diyet niyetleri arasındaki ilişkiyi zayıflattığı, yani daha fazla ambivalans gösteren bireylerin tutumları ile diyet niyetleri arasında daha zayıf bir bağlantı kurduğu hipotez edildi. Özet: bu çalışma, farklı diyet gruplarındaki bireylerin et, vejetaryen ve vegan diyetlere yönelik tutumlarını, öznel normlarını, algılanan davranış kontrolünü ve inançlarını inceledi. Çalışma, bu değişkenlerin her diyeti takip etme niyetini nasıl etkilediğini araştırdı ve öz kimlik ile tutumsal ambivalansın rolünü de değerlendirdi. Öz kimlik, sağlıklı beslenme kimliği olarak güçlü bir öngörücü oldu ve ambivalansın tutum-intensiyon ilişkisinde önemli bir moderatör olduğu görüldü. Yöntem: örneklem toplamda 250 anket dağıtıldı ve 111 kişi, 67 erkek, 44 kadın, katılım sağladı. Örneklemin yaş ortalaması 33,8 yıl olup, yaşlar 21 ile 93 arasında değişmekteydi. Katılımcılar kendilerini şu şekilde sınıflandırdılar: 25 et yiyen, 26 etten kaçınan, 34 vejetaryen ve 26 vegan. Diyet grupları arasında yaş ortalamaları benzerdi. Et yiyenler en genç gruptu. Katılımcıların çoğu iyi eğitimliydi. 45-9 U üniversite diplomasına sahipti. Çalışmanın örneklemi rastgele değil, diyet grupları arasında eşit dağılım sağlamak amacıyla özenle seçildi. Ölçümler: çalışmada, önceki çalışmalara dayanan birkaç ölçüm kullanıldı. Demografik bilgiler: cinsiyet, doğum tarihi, medeni durum, eğitim durumu ve diyet türü. Belirgin inançlar. Katılımcılardan et, vejetaryen ve vegan diyetlerle ilgili düşüncelerini belirten açık uçlu sorulara yanıt vermeleri istendi. Davranışsal niyetler. Her bir diyetle ilgili tek bir ifadeye verilen yanıtlar üzerinden ölçüldü. Tutumlar. Katılımcıların diyetlerle ilgili iyi kötü, faydalı zararlı gibi 4 öğeyi değerlendirmeleri istendi. Algılanan davranışsal kontrol. Katılımcıların belirli bir diyeti takip edebilme yeteneklerini değerlendirmeleri sağlandı. Öznel norm. Katılımcıların sosyal çevrelerinden gelen baskıları değerlendirmeleri istendi. Özkimlik, katılımcıların kendilerini ne ölçüde sağlıklı yiyici olarak tanımladıkları ölçüldü. Tutumsal ambivalans, katılımcıların pozitif ve negatif değerlendirmelerinin toplamları üzerinden hesaplandı. Süreç ve analiz: anketler, yerel vejetaryen ve vegan toplulukları gibi ilgili organizasyonlar aracılığıyla dağıtıldı.
Katılımcıların yanıtlarının tamamen anonim olduğu belirtildi. Toplanan veriler SPSS yazılımı ile analiz edildi ve tutumlar, niyetler ve öz kimlik gibi değişkenler arasındaki ilişkiler incelendi. Sonuçlar diyetlerle ilgili belirgin inançlar, her grup için farklılık gösterdi. Örneğin, et yiyenler et yemeyi genellikle olumlu bulurken, diğer gruplar bu konuda olumsuz görüş belirtti. Benzer şekilde, veganlar, vegan diyetleri en olumlu şekilde değerlendiren grup oldu. Vegan olmayan gruplarda ambivalans düzeyleri daha yüksek bulundu. Regresyon analizi her diyet için yapılan analizlerde, daha güçlü niyetlerin genellikle olumlu tutumlarla ilişkili olduğu görüldü. Öz kimliğin tek başına önemli bir öngörücü olmadığı, ancak bazı etkileşimlerle birlikte niyetler üzerinde etkili olduğu belirlendi. Tartışma sonuçlar, katılımcıların kendi diyetlerine karşı en olumlu tutumları sergilendiğini, en uzak diyete ise daha olumsuz yaklaştıklarını ortaya koydu. TPB değişkenlerinin diyet tercihlerini öngörmede başarılı olduğu görüldü. Ayrıca, yüksek ambivalansın tutum ve niyet arasındaki ilişkiyi zayıflattığı bulundu. Sonuç çalışma, ambivalansın tutum gücü üzerindeki etkisini vurguladı. Gelecek araştırmalarda bu değişkenlerin ayrı ayrı ele alınmasının önemli olabileceği ve sağlıkla ilgili beslenme değişikliklerinde ambivalansın dikkate alınması gerektiği önerildi.